Zenginler et yer, fakirler hayalet. Siz. Espriyi buzdolabına koyarsak ne olur?
Ne olur?
Soğuk espri. Acayip komik.
Çok kötüydü. Bunu koyamam.
Ankara neden soğuktur?
Neden?
06 olduğundan.
Çok çok iyiydi bu arada. Çok ince. 0 6. 6 anlamında değil. 0'ın 6.
Bir adam gülmüş bahçeye gitmiş.
Bir adam gül.
Hocam, hocam bir adam gülmüş, gülmüş, alıp bahçeye gitmiş.
Hocam bir kadın gülmüş, diğeri papatya.
Hocam öğretmenler nasıl yalan söyler?
Nasıl?
Hocam Hasan'ın selamı var. Hangi Hasan? Kuru Hasan.
Hocam bir gün patlıcan domatesi ne demiş?
Ne demiş?
Bir gün sen de patlıcan. Espri değil ama Messi niye de Ronaldo'dan daha büyüktür?
Messi niye Ronaldo'dan daha büyüktür? Niye? Çünkü Messi daha iyi.
Hocam
Yok. Hocam adam şoka girmiş karısı A101'e.
Ne?
Hocam bir tane adam uçakta düşmüş. Neden yaşamış?
Çünkü adı Yaşar'mış.
Hocam.
Bir tane telefon 100. kattan düşmüş, kırılmamış, neden?
Neden?
Çünkü uçak modundaymış.
Sen de söyle duyayım.
Senin bir tane tekerleme vardı.
<laughs>